AKP'nin yurttaşlara yeni yıl hediyesi ise elektriğe yapılan gizli zam oldu. TETAŞ'ın dağıtım şirketlerine verdiği elektrikte %14,8 oranında indirim yapılırken aynı indirim tüketiciye yansımadı. Dağıtım şirketlerinin %50'lik kar marjı da TETAŞ'ın üzerine yıkıldı.
AKP iktidarının yurttaşlara yeni yıl hediyesi elektriğe yapılan gizli zam oldu. TETAŞ'ın elektrik dağıtım şirketlerine verdiği elektrikte de %14,8 oranında indirim yapıldı. Ancak dağıtım şirketlerine yapılan bu indirim yurttaşın faturasına yansımadı. Böylece geçen yıl %32,16 zam gören mesken kullanıcılarına indirim yansıtılmazken maliyet artışları eş zamanlı olarak yansıtıldı. Bununla birlikte elektrik dağıtım şirketlerinin tüketicilerden tahsil edeceği %50'lik kar marjı kamu kuruluşu olan TETAŞ'ın üzerine yıkıldı. Elektrik Mühendisleri Odası Bursa Şubesi Yönetim Kurulu yaptığı açıklamayla AKP'nin zarar etti gerekçesiyle TETAŞ'ı özelleştirmeye çalıştığını, hem elektrik dağıtım şirketlerinin payını garantilediğini hem de yapılan zamları tepki çekmeden faturaya yansıttığını söyledi.
Tüm yapılan dağıtım şirketleri özelleştirmelerine rağmen, üretim şirketlerine son yaklaşık 7-8 yıldan bir çivi çakılmamasına rağmen bu şirketler yine kamu zararı yazmakta. Bunları detaylı bir şekilde incelediğimizde dengeleme uzlaştırma yönetmeliğinin de aslında çok doğru uygulanmadığını, elektrik fiyatlarının çok yüksek maliyetlerle alındığını görüyoruz.